Şehirde çok kötü şeyler oluyordu. Kaptan Amerika bunu durdurmak için elinden gelen her şeyi yapacaktı. Evet, bu gördüğünüz kalede toplamda yirmi tane masum var ve adamlar bütün şehri ele geçirmek için bu kaleyi kurdular ve gözlemci kalesini falan da kurdular. Arkadaşlar sizler de bu adamları yenmemizi istiyorsanız şu anda videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Adamların sayısı çok fazla ve Kaptan Amerika da tek başına efsane bir iş yapacak. Hadi bakın arkadaşlar, sizler de Kaptan Amerika'ya destek olmak istiyorsanız şu anda videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun, aramıza katılın. Kaptan Amerika bu yolda yalnız olmadığını hissetsin. Şu anda Kaptan Amerika uyuyor ama birazdan uyandığında ağızlarını burnlarını kıracak. Hadi bakalım, sizler de Kaptan Amerika'yı destek almak amaçlı arkadaşlar videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Aramıza katılın. Başka hiçbir şey istemiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, görüyorsunuz bu adamlar bütün şehri ele geçirmek için ta dünyanın öbür tarafından geldiler ve ormanlarımızda yangınlar falan başlatmaya başladılar. Arkadaşlar sizler de bu olaya bir dur demek için en azından bir like'larımızı atalım ve kanalımıza abone olun. Görüyorsunuz ormanlarımız yanıyor burada. Sizler de bu olayı durdurun arkadaşlar ve like'larımıza basalım, abonemiz de olalım. Çünkü bu adamlar arkadaşlar durmayacak ve Kaptan Amerika onları durdurmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Evet, şöyle bir hemen geçelim bakalım. Şuradan hemen bir haritayı alalım. Şimdi şu kaleyi geberteceğiz. Bizim evimiz bu tarafta. Şimdi kale şu tarafta olması lazım. Ulan var ya, sizi gebertmeyen de adam değil. Hangi kostümü giysem acaba? Ka- Kaptan Amerika Infinity War kostümünü mü yoksa Kaptan Amerika mı? Bence Kaptan Amerika'yı giyineyim ama her türlü kalkanlarımı alacağım. Şöyle hop, tamamdır. Şunları da bir alayım bakayım. Tamam. Şunları şöyle bir koyalım. Güzel. Şimdi bütün kalkanlarımı alacağım arkadaşlar. Ve şu kalkanlarımdan da alacağım. Hemen şunları da alayım bakayım. Tamam, şunları da bir aldık. Bütün kalkanlarımı kullanacağım. Şimdi şöyle tamamdır. Şuradan hemen şu kadar da alalım. Ve şu kadar da alalım bakalım. Tamamdır. Gayet güzel. Şunu da hemen şu tarafa koyduk. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar bütün kalkanlarımızı alalım. Şöyle hop, tamamdır. Güzel. Şimdi şunları da aldık. Şimdi hemen şöyle üç tane şuraya alayım. üç tane şuraya aldık mı tamamdır, hazırım. Kalkanı bir atayım bakayım. Güzel, çok güzel. <laughs> Evet, iki tane hemen kalkanımızı ele alalım. Şöyle tamamdır, güzel güzel güzel. Hemen bir yemek de alalım kendimize. Arkadaşlar yarın da bu arada Doktor Strange seviyeleri geliyor. Onları da izlemeyi unutmayın. Çok güzel olacak. Şimdi bir dakika, hemen gidelim bakalım. Kaptan Amerika yolunda. Hadi bakalım. Şimdi gel bakalım, gel gel. İlk bir koyunu atalım. Evet, koyuna tek attık. Şimdi gelin bakalım çocuklar. Gel gel gel. Hop, hepiniz gelin. Tamam, şöyle bir dakika, kalkanımız gittiğine göre hop tamamdır. Hadi bakalım. Hop, vur bakayım. Vur vur vur. Vurun, istediğiniz kadar vurun. İstediğiniz kadar. Bana bir şey işlemez. Hop tamamdır, güzel, tamamdır. Seni de bir gebertelim bakalım. Güzel. Tamam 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 tamam. Gençler hop, hadi bakalım. Hepinizi öldürme sırası. Sıra hepinizde. Hadi bakalım, birinizde değil, hepinizde.
Şöyle şunu da alalım bakalım. Tamam tamam çok güzel. Şöyle hop tamam, hadi bakalım. Sen bir git bakalım. Hop arkamı döndüm de şöyle bir gidelim bakalım. Hop tamamdır, gayet güzel abi. Gayet güzel. Kalkanların bazıları kayboluyor ama mesela şu tarafa gitmiş. Hop tamamdır. Seni bir öldüreyim ben kanka. Ondan sonra seni de bir öldüreyim. Hadi vur. Hadi vur. Adamsan vur. Hop şöyle geber bakayım sen de. Hop tamamdır. Hadi bakalım. Dırırıt dırırıt dırırırırırıt. Arkadaşlar efsane ya, kendimi savaşta zannediyorum. Şöyle hop tamamdır. Gayet güzel. Tamam hop tamamdır. Arkadaşlar şu yukarıdakine bir kalk. Oha! Kalkanım daha nereye gitti? Geberin lan size. Tamamdır şöyle tamam. Hop çat dırırıt dırırıt dırırırırıt dırırıt. Kaptan Amerika geliyor koçlar. Hadi bakalım bebekler, Kaptan Amerika geldi. Hop şöyle tamamdır, gayet güzel. Yukarıdakilere de vuruyorum arkadaşlar. Muazzam bir olay. Hadi bana vurana bin T L. Bana vurana bin T L. Hadi ama kalkanıma değil, bana vurana bin T L. Arkadaşlar böyle bir şey var mıydı? Şöyle abi delik deşik ettiler bu arada bizi ya. Şöyle hop tamamdır. Gayet oha nereye gitti lan? O zaman şöyle bir çarptırayım. Oho çok iyi de. Gelin bakalım, gel gel gel. Hop şöyle arkadaşlar hepsini bir gebertiyorum. Tamamdır. Hadi bakalım, sakin gençler, sakin bebekler. Şöyle birkaç tane daha kalkan alayım. Şu arkadaki salağı öldürmek istiyorum ilk başta. Şöyle tamam. Hop tamam arkadaşlar şöyle bir gebertelim. Gebertelim, geberin bakalım. Geberin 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 geberin. Hop şöyle tamamdır. Güzel abi. İlla şunu alayım ha. İlla şunu alayım. İlla şunu alayım istiyorsunuz. Tamam şöyle hop tamam güzel geberdin. Geberdin. Sen de bir geber bakayım. Tamam arkadaşlar ondan sonra da şuna da bir tane vurduk mu? Tamam şöyle hop güzel abi. Seni de şimdi şöyle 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 geberteceğim ya. Seni de geberteceğim işte. Seni de geberteceğim işte. Hop arkadaşlar kalkanımızdan bize vuramazlar. Bizi vuramazsınız. Şöyle kendinizi zorlamayın. Tamamdır arkadaşlar büyüyü de öldürdüm. Güzel. Şimdi şöyle bir kalkanı yukarıya doğru atayım. Abi yetişmedi o tarafa. Hop şöyle tamamdır. Yetişti. Hop sen de geber bakayım. Hop sen de böyle bakayım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi oha şu yüksektekine bakın. Abi bir dakika. Şunu, şunu öldürmem lazım orada. Şöyle tamamdır. Hop aşağı düşürdüler böyle adamı. Şöyle gayet iyi. Tamamdır güzel. Şöyle hadi bakalım. Git bakayım sen de. Git bakayım. Hop sen biraz güçlüymüşsün. Arkadaşlar bu biraz güçlüymüş. Gel bakayım o zaman. Kim güçlü görelim bakalım. Hop şöyle bir sürü kalkanım atayım sana. Tamamdır arkadaşlar şöyle bir tane de vurduk mu ölüyorlar ya, bu kadar basit. Şöyle bayağı kalkan saldırısı yapacağım arkadaşlar yukarıya şimdi. Şunu da fırlatayım bakayım bir. Bir, bir de isabet etse var ya, on numara olacak. Şöyle tamamdır gayet iyi. Hadi bakalım. Hop şöyle abi. Şimdi ben buraya nasıl tırmanacağım? Arkadaşlar içeri girmem lazım. Dur bakayım. Kalkanla bir kırmayı deneyeyim. Açın lan kapıyı adamsanız. Şöyle arkadaşlar bayağı aldım. Şunları da şu tarafa koyayım bakayım. Arkadaşlar kalkanlarımız da azalıyor ha. Fark ettirmedi ama bana azalıyormuş. Şimdi ben buraya nasıl gireceğim abi?
Şaka mı bu? Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir kırmayı deneyeyim ben be. Elimle bir kırmayı deneyeyim. Abi yok, bunlar kırılmaz. Bunlar kırılmaz. Ben de o zaman arkadaşlar şöyle hop, tamamdır. Tamamdır arkadaşlar, şöyle bir bir. Yok abi. Hop şuradan bir geçelim bakalım. Tamamdır arkadaşlar, şöyle bir geberteceğim de abi. Yukarıya çıkmam lazım benim ya. Nasıl çıkacağım arkadaşlar? O zaman bekle lan, bekle. Bir tane de kalkanım buraya gelmiş. Buraya nasıl geldi bilmiyorum ama. Ee, şöyle. Aa bak, bir tanesi aşağıya geldi. Ölmesi için aşağı gelen adamları da anlamıyorum ya. Şöyle tamamdır. Hop güzel. Şunları da bir kıralım bakalım arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Hop bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. Abi yetmedi ya. Dur, nasıl yapsak? Nasıl yapsak arkadaşlar? Biraz daha toprak toplayalım en iyisi. Şöyle. Abi ben bir yukarı çıkarsam var ya, ağzınızı burnunuzu kıracağım. Bekleyin siz. Arkadaşlar buradaki insanları kurtarmam lazım. Tamam, gayet güzel. Şimdi şu tarafa bir tırmanalım bakalım. O ne yapıyor lan öyle? Bir. Bir. Lan ha şöyle. Siz ne yapıyorsunuz lan? Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Değişikler. Değişikler. Hadi bakalım. Ölün bakalım. Şöyle. Hadi bakalım. Güzel. Şöyle. Abi sen bir düş ya. Sen bir düş. Sen bir düş bakayım. Arkadaşlar şu taraftan ben bir girdim. Ço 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 ço. Hop hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Güzel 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 güzel. Hadi seni seni kalkanla öldüreceğim. Ha vur. Vur. Vur kır parçala. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop arkadaşlar şunu. Hop tamamdır. Gayet güzel. Arkadaşlar bunları da öldürdüğümüze göre aşağıdaki insanları da geberteceğiz ve ondan sonra da e, masumları kurtaracağım da aşağıda bir şeyler oluyor. Bir dakika, aşağı inmek biraz riskli arkadaşlar. Aşağı insek mi, ne yapsak ya? Dur bakalım, böyle bodoslama da inmek istemiyorum arkadaşlar. Ağzımı burnumu bir anda kırabilirler ama kalkanım var ya. Yok ya, bir şey yapamazlar. Abi neye korkuyorum ya? Direkt gireyim arkadaşlar işte. Bir dakika, oha aşağısı bayağı bir kalabalık. Gençler bir dakika sakin olun. Sakin abi bak, sakin. Sakin diyorum bak, hala gelmeye çalışıyorlar. Hop şöyle bir dakika, o zaman size ben sürekli kalkan atayım ben. Başka hiçbir şey yapmama izin vermiyorlar ki. Arkadaşlar bunlar bunlar ne yapıyor ya? Bunlar bunlar ne yapıyor? Baksana ben kalkanımı atıp bunları öldüreceğim. <gasps> Lan ne yapıyorum ben? <laughs> Ne yaptım ben? Arkadaşlar bir dakika şöyle tamamdır, güzel. Hadi bakalım gençler bir sakin. Gençler bir sakin olalım bakalım. Hop şöyle tamamdır, gayet iyi. Arkadaşlar şuradan bir tane çarptırsam. Şuradan da bir tane çarptırsam güzel. Şöyle hop bir tane daha çarptırayım mı gençler size? Şöyle bir tane ben çarpacağım her şimdi. Hop şuradan bir tane de çarpalım. Gayet güzel. Abi lan bir şey yapamadım. Lan dur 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 dur. Çıkayım bakayım ben be. Abi ben var ya ağzımı bunu kırdılar ya benim. Lan dur. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ağzını bunu kırdım ya. Arkadaşlar dur bakayım. Şu kalkanımın hepsini alayım be. Hop şöyle tamam. Oo çarptırarak öldürdüm. Şöyle tamamdır. Abi şöyle bir tane daha öldüreyim bakayım. Tamamdır güzel. Şöyle hop bir tane daha öldürdüm. Arkadaşlar çok keyifli ya. Hop bir tane daha öldürdüm.
Hop bir tane. Abi dur öldüremedim. Hop bir tane daha öldürdüm. Dur lan öldüremedim. Hop bir tane daha öldürdüm. Abi çarptırarak öldürmek çok keyifli. Arkadaşlar ona doğru bakmıyorum ama onu öldürüyorum. Şöyle o zaman gelin bakayım. Hop şöyle tamamdır. Güzel. Tamam güzel. Abi yine öldürdüm. Tamam arkadaşlar şimdi şuradan bir tane abi çarptırarak öldürmek istiyorum. Bir tane daha. Lan çarptırmadan da öldürürüm abi bunları. Arkadaşlar şöyle bir dakika öldüremedim. Tamam abi öldürdük. Lan burada rehine yokmuş ha. Her neyse arkadaşlar sağda bir tane video var. Solda kanalımız var. Sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olmayı. Herkes sağdaki videoyu izlesin ve soldan da kanalımıza abone olsun. Aramıza katılsın. Hadi bakalım sağdaki videoyu izleyin. Soldan da kanalımıza abone olun. Size seviyoruz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ve abi sağdaki videoya gider misin şu anda arkadaşlar? Şu an burada olduğunuzu biliyorum. Doktor Strange seviyelerinin gelmesini istiyorsanız sağdaki videoya gidin. Soldan da kanalımıza abone olun. Size seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.